Evet, merhabalar, iyi akşamlar. Ee, Windows on kuracağız şimdi makinemize. dört yüz seksen Armor ekran kartımız var. Display portlarından arızalı bir tanesi, görüntüyü kesiyor. i üç işlemcimiz var. dört gigabayt RAM'imiz var. yedi yüz otuz beşlik bir güç kaynağımız var. Şimdi hemen bir Windows'umuzu kuralım. Hemen şuralara hemen atlayacağım zaten. Kurulum başlıyor. Zaten buraları hemen bitecek çünkü bir tane şurada Kingston'un dört yüz seksenlik bir S S D'si var. dört yüz seksen, iki yüz seksen artık neyse. Windows on Pro kuracağım. Hiç uğraşmayacağım. Ee, şunların hepsini sileceğiz zaten. Yeniden alan oluşturacağız çünkü. Şunların hepsini tek tek sileceğiz. Şuradan yenileyip uygula diyeceğiz. Tamam diyeceğiz. Uyguladıktan sonra direkt evet diyeceğiz de ve devam edeceğiz. Telefondan çekiyorum yine her zamanki gibi. iPhone, e, X X Max'ten çekiyorum bu videoyu. Şu dosyalar yükleniyor, kuruluyor. Yazısının geçmesini bekleyeceğiz biraz. Bu video birazcık uzun olacak. Arkadaşım, e, display portlarından bir tanesini arıza verdirmiş. Arkadaşıma bir bin elli Ti verdik M S I'nin Gaming X modeli. Devam etsin be. yüzde onuna geldi, yüzde on bire geldi. Şurada da bir tane test S S D'm var. dört yüz seksenlik SanDisk'in S S D'si var. Bunun içinde oyunlarım var. Ee, ekran kartı bu arada hiç açılmamış. Ee, sıfır bir ekran kartı. Sadece yılların hışmına uğramış. dört sene boyunca arkadaşım kullanmış. M S I'nin Armor serisi dört yüz seksen, e, dört yüz seksen dört, beş yüz seksen sekiz gigabayt iki yüz elli altı bit kartımız var. sekiz pin üç girişli. Hemen şöyle bir bitirsin. Masa üstünü bir gelelim görelim bir. İnternete bağlayacağız. Bir güncelleme yaptırtırım ben. Güncelleme ve internet kısımlarını size göstermeme gerek yok. Zaten onları bulursunuz. yüzde altmış bire geldi bile çoktan.
Ee, dört gigabayt bir RAM'imiz var. dört yüz seksenlik S S D'miz var. beş yüz seksen ekran kartımız var. Şimdi diyeceksiniz ki beş yüz seksen artık iş görür mü diyeceksiniz. Evet, görür. Ee, Windows I S O'sunu da flash belleğe yazdırdık SanDisk'in bir tane Rufus programı ile birlikte. M B R kurdum. G P T ile uğraşmak istemedim. Barda bilenler vardır zaten, ben yine de söyleyeyim. G P T'ler yeni, es-, eskiler ise M B R olarak kuruluyor. A T X bir anakartımız var Asus ana üstünde. P yedi, P beş, P elli beş M Lux diye bir anakartımız var. sekiz tane SATA portumuz var. dört RAM slotlu. yedi yüz otuz beşlik bir tane full modüler yüz kırk santimlik bir güç kaynağımız var kendi üstünde. Burası hemen bir bitsin bir. Bakalım e, oyunları kurarken ya da Windows'u açarken tekrardan aynı hatayı verecek mi? Mouse'umuz var bir tane, şöyle Razer'ımız var. Şöyle oyuncu faresi var elimizde. Orası bitecek zaten şimdi. Şimdi ben flash belleği çıkartacağım. Burası birazcık uzun sürecek. Normal klasik Windows kısmında. Flash'ımızı şuna kurduk. SanDisk'in otuz iki gigabaytlık bir tane U S B verdi. T V'miz de bu arada dört K altmış F P S. H D M I portu üstünden taktık. İnşallah masa üstünde şu görüntü vermeme gibi bir sorunu oluşturmaz. Korkum o şu anda. Arkadaşım yeni bir ekran kartı alacak zaten. dört bin altmış almayı planlıyor. Onun da işlemcisi Ryzen üç üç bin yüz, on altı gigabayt RAM vardı. A üç yüz yirmi Pro Max anakart. on altı gigabayt RAM. Ee, bir şuraya bir geçsin be. Hizmetler aranıyor. Bilgisayar başlatılıyor diyecek. S S D olduğu için zaten hızlı bir şekilde kuracak bilgisayarı. Bir de merakım FurMark'ta bu ekran kartı kaç dereceye çıkacak? Kart hiçbir şekilde açılmamış. Onun da testini yapacağım. dört K'da testini de yapacağım. Full H D'de de testini yapacağım ben bunu. Sürücüsünü kuracağız. Ee, büyük ihtimalle diğer test sürücülerinin ve test videolarını pazartesi günü falan atarım. Çünkü pazar günü çalışıyor olacağım.
Şurayı bir bitirsin de. Bu tırr diye duyduğunuz ses işlemcinin kendi fanından geliyor bu arada. İşlemcimize herhalde iki çekirdek dört thread'li. E, DirectX destekli. Ama herhalde anakartın üstünde şey yok. E, DisplayPort H D M I gibi bir çıkış yok maalesef.